Merhaba arkadaşlar.
Oradan atlayacakmışız.
Bugün e, astronot kaskını yapacağız.
Hangisi oldu?
Nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şöyle üç tane bildiğiniz üzere ve bir de etiket çıkıyor. Şimdi şu etiketleri bir kenara koyalım. Şimdi bu üç tane çıkartmanın hepsini yerlerinden çıkartalım sırayla. Ondan sonra bakalım bize neler kalacak. Esma, Esma da yardım edebilirsin bana istersen. Dikkatli bir şekilde çıkartmak ister misin? Bak şu şekilde. Hatta şu daha kolaymış.
Ne? Hangisi?
Şunları yırtmadan çıkartalım, tamam mı tatlım?
Hı hı. Ben şuradan başlayayım.
Önce e, kolay çıkartmak için bunların böyle iz yerleri var. İz yerlerinden böyle sağlı sollu katlayalım. Daha kolay çıkıyor o şekilde. Biraz e, sabırlı şekilde yaparsak yırtmadan çıkartabiliriz hepsini. Şu şekilde ben Esma'ya kolaylık olsun diye iz yerlerinden e, işaret yapıyorum. Daha kolay çıksın diye.
Arkadaşlar bakın ben ne yaptım.
Birinci parçayı çıkardı Esma.
Ay düştü.
Önemli değil. Al şunu da çıkart bakalım.
Tamam, alsın. Çok heyecanlıyım şu an kafama onu takmak için.
Bakalım bizi neler bekleyecek. Önce bunları biraz çıkartalım bakalım.
Önce şunu çıkardım. Şimdi şuna geçeyim. Ya önce şunu çıkarsam mı ya? Nasıl olur?
Biz genellikle hepsini çıkartıyoruz. En son e, bir şekilde yapıyoruz. O açıklamalara genelde çok zorlanmadığımız sürece bakmıyoruz.
Şunu yapsam.
Evet, bunu çıkarttık. Şimdi bunu çıkarttık. Bunu çıkarttık. Şöyle bir şeyimiz var. Mikrofona benziyor galiba.
Hmm. Bakayım.
Dur, oradan da tamam tatlım, şuradan devam edebilirsin.
Ay yırttım yanlış. Hangisi ne? Mikrofon zaten.
Şu var.
Ah.
Evet, e, hepsini çıkarttık mı? üç maketin hepsini de çıkarttık şu şekilde.
Hani?
Bu var. Bu var. İki tane de şöyle şunlar var. Şu, şu ne?
Ben bilmem.
Evet, bu kadar. Başka da bir şey yok zaten. Hepsi bu kadar değil mi?
Hı hı.
Kaç parça say bakayım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mikrofon.
E, <laughs> Evet, şimdi şöyle hilal şeklinde iki parçamız var elimizde.
Bu siyah renkli.
Hilal şeklinde iki parçamız var. Şurada e, mavi, mavi görüyorsunuz değil mi?
Burası.
Mavi mavi. Bu parçanın da arkasında mavi ve mavi var.
Burası.
Bakın şurasında ve burasında. Bunlar üst üste gelecek arkadaşlar. Çok basit. Üst üste getiriyoruz önce. Şu şekilde tutalım. Mavileri üst üste getiriyoruz şu şekilde. İşte bu kadar.
Bakın <laughs> kafamdan geliyor.
Arkası da bu şekilde olacak. Sarı ve sarı yan yana kalacak şekilde.
Bakın. Bu şekilde.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi bunları bu şekilde e, biz bizim bantımız var. Şuradan böyle bantlayacağız. İsteyen yapıştırıcı kullanabilir. Biz bant yapacağız. Aç şurayı kızım.
Nereye?
Şurayı hizala bakalım şöyle düzgünce.
Aa, buradan mı konuşacağım?
Şöyle parmağınla bastırır mısın?
Tamam.
Aferin. Ben de şuradan bantlayayım. Şöyle bantlayacağım, tamam mı? Bir dakika. Evet. Şuradan şöyle bantlıyorum. Tamam. Şurayı da sen bantlayacaksın şimdi, tamam mı? Ben tutacağım. Al bakalım. Benim yaptığım gibi yapacaksın. Parmağınla tut. Evet, harika.
Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim.
Şimdi parçamızı bu şekilde birleştirdik önce.
Bak, bakın. Ay.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Şimdi devam edeceğiz. Daha bitmedi. Şimdi e, bu şekilde yapıştırdıktan sonra sağlam olsun diye bir de arka tarafından yapıştıralım. Şuralardan. Ne kadar fazla yapıştırırsanız o kadar e, uzun süre oynayıp kullanabilirsiniz. Bir de arkadan yapıştıralım şöyle.
Aa, nasıl oldu?
Bir de şurada var değil mi kızım?
Hı hı.
Bir de şuradan yapıştıralım.
Ben tutayım bu sefer.
Sen tut. Bir de şuradan yapıştıralım. Bak buradan parmağını bastıra bastıra gidiyorsun, tamam mı? Olmazsa çekiyorsun. Mesela olmadı ya. Komple çekebilirsin. Merak etme, bir şey olmuyor. Bant ya bu. İki parmağını da tutup şöyle üstüne de bastırabilirsin. Dur bakalım. Şimdi daha sağlam oldu. Şuradan da bir tane yapıştırayım, daha sağlam olsun.
Mi mi mi. Ma ma ma.
Esma uzun süre oynasın diye bol bol yapıştırıyorum. Evet, şimdi süper oldu.
Aa, buradan da konuşacağım mı? Arkadaşlar şimdi
Şimdi bu parçamız bu şekilde meydana çıktı. Çok güzel bir şekilde. Şurada sarıyı görüyorsunuz. Sarı. Esma'nın elinde de küçük bir parça var. Burada da sarı var. Şimdi bu sarıları birleştireceğiz. Üst üste getireceğiz yani.
Peki bu parçalar ne olacak?
Ona da sıra gelecek kızım. Sarıları üst üste getiriyoruz. Tam şu şekilde. Bakalım önden de nasıl görünüyor. Evet. Bu şekilde görünüyor. Sarıları üst üste getirelim. Yere koyalım düzgün bir şekilde.
Ağaca ya da çiçeğe bak. Annem yine bir şey yazıyor.
Sen Esma annesine gösteriyor heyecanlandıkça.
Anne bak, ağaca ya da çiçeğe bak.
Sonra bantla, ben bant kullanıyorum.
Burada bak anne bak, burada da uyu var. Anne burada da bunu kaybetmeyelim.
Yapıştırıyorum.
Kafama tıklan şey geldi.
Evet. Esma bak bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Arkadan bantladım. Şuradan da bantlayacağım. Daha sağlam olsun diye şimdi. Şuradan bantlayacağım.
Aa!
Bekle kızım.
Bunları ne yapacağız? Buradan ve buradan mı bantlayacağız? Bak göreceğiz gibi oldu baksana.
Şunu bir önce alalım. Önce şurayı bitirelim tatlım.
Baba anneme bir göstereceğim ya. Göster ya ben diyeceğim.
Tamam tatlım. Şunu yapıştırayım. Sağlamlaştırayım. Ondan sonra da gösterebilirsin tabii istediğin kişilere. Bakalım sağlam oldu mu? Evet. Bak sağlam oldu şimdilik.
Evet. Şimdi alıyorum.
Daha bitirmedik ama.
Ama.
Esma heyecanlanıyor. Bit yaptıkça annesine gösterip geliyor arkadaşlar.
Anne.
Şimdi Esma geldi. Ee, geriye kaldı ki parçamız. Şurada mavi mavi iki damlacık var. Buranın da arkasında iki damlacık var. Ne yapıyoruz? Bunları üst üste getiriyoruz. Şu şekilde. Bir, iki. Bunu ben yapıştıracağım Esma. Onu da sen, tamam mı?
Hı hı.
Al bakalım bantı şöyle tut. İki elinde de tutabilirsin. Ben şöyle tutuyorum. Böyle üstünden yapıştır kızım sağlam bir şekilde. Yakınlaştırayım mı? Bak şöyle yapabilirsin. Ucu, ucu, ucu var ya, ucu, uç tarafından, şu ucundan.
Tamam.
Evet, bu şekilde sağlam mı diye kontrol edelim her yerinden. Şuralardan bakalım. Şuraları sağlam, burası sağlam. İyice sağlamlaştıralım.
Arkadaşlara bakabilir miyim delikten?
Bakabilirsin.
Dur.
Her yeri sağlam oldu. Ee, şimdi mikrofonu yapıştıracağız. Bunun, bunun için belirlenen bir yer yok.
Şöyle mi?
İşaret de yok.
İsterseniz bu tarafa, isterseniz de bu tarafa. Ama bu tarafta daha güzel oluyor tabii renk olarak. Etikette de öyle. Şuradan şu şekilde yapıştıracağız. Şöyle koyalım kızım.
Oradan konuşacağım mı?
Tabii oradan konuşacaksın, sesin duyulacak. Şimdi şuradan yapıştırdım. Şuradan da sağlamlaştıracağım.
Şuradan mı tutayım?
Tamam. Şimdilik kabası bitti. Burada e, süslemeleri göstermişler. E, siz dilediğiniz şekilde yapıştırabilirsiniz. Şimdi Esma'ya bunu vereceğim.
Yapıştır.
İstediğini istediği yere yapıştırsın diye. Al bakalım.
Hmm, tamam, şu turuncuları.
Şimdi bak şuradan da bak. Şuradan da bakabilirsin. Nasıl?
Yok, ben istediğim yere yapıştırırım.
Tabii istediğin yere yapıştır. Sadece şu maviyi üste yapıştırmaya çalış. Şuradaki mavi var ya bak.
Hangi mavi?
Şuradaki mavi var ya arkadaşlar. Bunu ön üste yapıştırmışlar. Daha şık görünmüş. Diğerlerini tabii istediğiniz yere siz.
Baba bakayım hangi mavi?
İstersen onu ben yapıştırayım mı?
Olur önce.
Bir tanesini ben yapıştırayım önce. Dur ben başlayayım yapıştırmakta.
Ha, önce şunu yerine koyayım.
Kalsın sende kalsın.
Yapıştır bakalım.
Şu maviyi ben yapıştırayım önce. Ondan sonra geri kalanları Esma yapıştırsın. Ver bakalım. Nasıl yapmışlar? Şu şekilde en üstte yapmışlar. Bunu yapıştırırken hiç acele etmiyorsun, tamam mı? Bu şekilde yavaşça.
Ay bak buradan da damla var. Söylediğim gibi gözyaşı. Değil mi?
Üstünden bastır şimdi böyle. Çok güzel.
Şimdi ben yapayım.
Şimdi istediğini yapıştır. Şimdi sen de özgürce yapabilirsin. Geri kalan sende.
Hmm, ben istediğim gibi yapıştırayım ya. Şunu baba alamıyorum. Bana yardım ederek al alabilir misin? Onu da şey koyacağım şuraya.
Oraya adını yazacağız.
Nereye yapsam ya? Nereye yapsam bunu?
Onu en tepeye şuraya yap. Ya şunların üstüne yap.
Gel şuraya yap.
Ya da şurası, evet, oraya bir yere yap.
Merminin üstüne gel ama olsun. Neyse bu yapışkanları da başka bir yere yapıştırırız.
Tamam, çok güzel oldu. Deneyecek misin?
Maviya. Önce şuraya yapalım. Oraya da şu şunları yapıştırayım. Rengarenk istersen. Burası mı? Aynen. Gezegenler, yapabileceğim şeyler. Benim gösterir. Göğsü yapan beni, gökleri sayır. Benim Kırmızı kırmızı baksana, lambalarını yaksana. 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 Çok güzel oldu.
Bir de adını yazalım. Evet. Şimdi sıra isim yazmaya geldi. Senin ismin Esma. Ama biz sana Esma Sultan diyoruz. Ne yazalım?
Esma Sultan.
Esma Sultan yazalım peki. Kanalımızın adı da böyle. Esma Sultan. Şimdi bunu biraz üfleyeceksin. Çünkü neden biliyor musun? Keçeli kalem ya. Üfle bakalım. Elini sürmeden.
Lüflü yapacağız. Tamam.
Bunu elimi süreceğim böyle olmayacak mı?
Tamam, elini sürme. Şimdi deneyelim bakalım nasıl bir şey yapmışız. Dere de de.
A T bir.
<laughs> Çok güzel, yakıştı. Harika yapmışız, biliyor musun?
Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.